Merhaba sevgili yaylar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili yaylar, lütfen fincanınıza doğru odaklanmanızı, sesli bir şekilde niyetlerinizi, dileklerinizi, istediğiniz ne varsa onları söylemenizi istiyorum. Hadi bakalım sizler için şöyle bir açılımımıza başlayalım. Neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı şöyle bir açıyorum arkadaşlar. Bu arada biliyorsunuz ki her perşembe bir kişiye özel açılım hediye ediyoruz. Ve özel açılımı kazanan kişiyle Instagram'dan irtibata girerek oradan bakımımızı yapmış oluyoruz. O yüzden Instagram sayfanız olması çok çok önem arz ediyor. Nasıl katılabilirsiniz çekilişe? Kanalımıza abone olarak, videolara yorum yaparak ve beğenerek kazanabilirsiniz. Yorum yapmak önemli arkadaşlar. Çünkü yorumlardan çekiyoruz ve ayrıca bizi takip ediyor musunuz? Ona da bakıyoruz tabii ki. O yüzden lütfen bunları yapmanız önemli eğer çekilişe katılmak isterseniz. Şöyle gösteriyorum sevgili dostlarım. Bu arada e, kanalımıza abone olmak ücretli değil, soruyorsunuz arkadaşlar ücretli mi diye. Değil arkadaşlar. Evet. Şimdi sevgili dostlarım şurada e, bakıyorum ki böyle elinizde poşet taşıyorsunuz ama poşetin bir kulbunu bir elinize, diğer kulbunu öteki elinize aldığınızı görüyorum. Bu biraz zorlayıcı bir şey çünkü poşet önünüze düştüğünde e, ayaklarınızla gitmek çok zor olacaktır. Yani ayak, e, ayaklarınıza e, gitmenizde engel olacak potansiyel çok olacaktır. O yüzden e, yani siz biraz bazı şeylerde kolaylıkları değil de zorluklara daha çok fazla kendinizi ittiğinizi görüyorum sevgili yaylar. O yüzden zoru başarmaktansa öncelikle kolay yollardan başarmayı biraz hedef haline getirmek lazım. Çünkü zorlayıcı konular biraz zamanınızı çalabilir. Lütfen bu konuda biraz kendinize e, dikkat edin. Bir de arkadaşlar ikinci bir anlamı da söylersek eğer burada diyor ki e, şimdi iki elde olması, bir kulp bir elde, diğer kulp da diğer elde olması da e, belki sıkıntılarınızı paylaşıyor olabilirsiniz. Yani sıkıntılarınızı hafifletmek için çaba harcıyor da olabilirsiniz. Bunu gösteriyor. Çünkü pay ediyorsunuz yani iki kola da ağırlığı. Evet. Şimdi arkadaşım böyle bir erkekle arana girmiş bir mesafe, belki bir erkeğe çok fazla kızdın, sinirlendin, arkana aldığını görüyorum burada ve bu erkekle alakalı hala düşüncelerim aynı. O yüzden yanıma gelse, yöreme gelse, isterse ayağıma kapansın. Bununla alakalı düşüncelerim aynı, fikirlerim aynı, kesinlikle değişmez diyorsun sevgili dostum. Zaten yay burcu eğer hayatından birisini çıkarttıysa onu tekrar hayatına alması çok çok güç olur diye düşünüyorum. Sizin de burada böyle bir e, tarzınızı göstermiş oldunuz. Tarzınızı, imajınızı göstermiş oldunuz.
Lal diyor burada arkadaşlar. Lal yazıyor. Şimdi lal demek lal oldum kaldım deriz ya, yani böyle dilim lal kesildi. Yani sustum sus pus oldum dermiş gibi. Demek ki bir şeyler sizi o kadar şaşırtacak ki lal oldum diyeceksiniz. Yani bu bana iyi gelmedi. Lal oldum, şaşırdım, sustum ya da bu konu hakkında yorum yapmak istemedim diyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Evet. Bir anahtarın sivrildiğini görüyorum. Bu da evle alakalı sıkıntı mı yaşıyorsunuz acaba? Ya da e, evinizle alakalı bazı sıkıntılar mı var? Sürekli tamir işleriyle mi oyalatıyor? Ya da iskan işleri var da o mu olmuyor? Ya da üstünüze almakta zorlanıyor musunuz? E, ya da ev sahibiniz problem mi çıkartıyor? Hadi çık git dermiş gibi devamlı bir şekilde rahatsız mı ediyor? Yani burada sevgili dostum evle alakalı bir şey var ya da ev sahibiniz, ev sahibisinizdir, kiracı evi hor görüyordur ve e, hor kullanıyordur. Bununla alakalı durumda olabilir. Yani ev konuları biraz batmaya başladı bana diyebilirsiniz arkadaşlar. E, yani fincanınız da bunu gösteriyor bize. Evet. Her kardeş bir şeyin yükünü çekiyor ama sanki tüm yükü bana boşaltmışlar gibi. Herkes derdi de olsa bana geliyor, eviyle alakalı problemi de olsa bana geliyor. Kardeşlerim devamlı bir şekilde hep benden bir şeyler umut ediyor e, ve onları benim için yaptırmaya çalışıyorlar, bana yaptırtmaya çalışıyorlar, yükü benim üzerime atmaya çalışıyorlar diyorsunuz. O yüzden kardeşlerle aranızda yani şu hafta içerisinde biraz münakaşa e, durumları olabilir sevgili dostlarım. Kızabilirsiniz. Yani e, hani artık bıktım bu durumdan diyebilirsiniz. Yani bir sitem edeceksiniz aslına bakarsanız. Şimdi kavga da değil, münakaşa da değil de bir sitem etme durumları olabilir diyor sevgili yaylar. Kardeşlere sitem edebilirsiniz diyor. Evet. Bir ayın çok güzel parlak bir şekilde görünmesi ay kadını temsil eder. Beni izleyen yay burcu kadını olabilirsiniz ya da eğer yay burcu erkeğiyseniz anne ya da eşle alakalı durumlar olabilir. Ay gibi parlamış, inşallah canlanılacak bir döneme girecek. Eğer bir kadın ya da beni izleyen kadın yay burcuysa, eğer rahatsızlıklarınız varsa bununla alakalı bir kalkış sergileyeceksiniz gibi görünüyor. Ve ikili organlar, ciğerler, böbrekler olabilir. Yani bunlar e, kollar olabilir, ayaklar olabilir, göz problemi olabilir, kulak olabilir. İkili organlardan bahsediyor burada. E, bunlarla alakalı bazı şifalanmak istediği durumlar varsa ay gibi parlamış, merak etmese şifasını bulacak. Hani e, yani en aza indirgeyecek en azından.
Evet. Şimdi dostum şöyle bir durum var. Ee, ağaç gövdesi var fakat dallarını net bir şekilde göremiyorum. Yani e, bu da çocuklarınıza göğüs germeyi gösterir sevgili yaylar. Diyorsunuz ki ne olursa olsun çocuklarım benim baş tacımdır. Onlardan e, hariç hiçbir şey düşünmüyorum ve onlara bir gövde kadar sahip çıkıyorum. Dışarıya karşı sert ama çocuklarıma karşı e, yumuşak bir ebeveyn oluyorum. Ebeveyn haline bürünüyorum diyebilirsin sevgili Yay burcu. O yüzden çok fazla e, çocuk korumacısı olduğunu görüyorum. Çocukların çok fazla e, korumacı tavırla böyle kendi kabuğunun altına sığındırdığını görüyorum sevgili yaylar. Ve burada bir ördeğin paytak paytak yürümesi gelecek mutlulukları simgeler bizlere. Yavaş ama güzel gelecek, keyifli olacak bir süreci temsil eder. Paytak paytak yürümesi insanı mutlu eder değil mi? Bir ördeği izlerken onun koşuşu, onun yürüyüşü insanı biraz güldürür. İşte sizin de yüzünüz gülecek sevgili yaylar. Yüzünüzü güldüren olaylarla karşı karşıya olacaksınız. Allah her zaman yüzünüzü güldüren şeyler nasip etsin diyelim. Bir de isminde veya soy isminde e, Çanakkale'nin Ç'si olan bir kişi varsa bunun askerlik bir görevi olabilir ya da e, devletle alakalı belgeler, beyanlar ya da evrak gibi durumlar olabilir. Devlet tarafından çağrılabilirsiniz. Yani burada askerliği tescil etmek ya da e, tecil etmek, özür dilerim. E, ya da sevgili dostlarım işte e, eğer vergi beyanlarınız varsa ve problem varsa devlet tarafından çağrılacak durumlar olabilir. Yani devlet sizi kendi makamına çağıracağı bir kağıt gönderebilir. Onu söylüyorum. Evet. Arkadaşım burada şimdi mikrofon çıkmış. Şimdi mikrofonun çıkması bana şunu gösterir. Ee, ya kendinizin yapacağı işleri duyuracağınız bir durum olabilir. Olabilir ya da bir duyuru yaparsınız. Duyuruyu e, anlatabilirsiniz. Birilerine karşı duyuru yapabilirsiniz. Sesimi duyurmak istiyorum diyebilirsiniz. Ya da arkadaşlar e, sesle alakalı işlerle ilgileniyorsanız e, bunlarla alakalı yeni tekliflere açık olmanız lazım. Çünkü sesle alakalı yeni teklifler gelebilir ya da o işe yönelebilirsiniz. Bir de asansör kapağında, e, asansör kapağı demişim. Asansör kapısının önünde beklediğinizi görüyorum. İşte bu da inişli çıkışlar durumlar var diyor. Hane içerisinde inişli çıkışlı e, haller olmuş belli ki ve bunun ne olacağını bilmiyorsunuz. O yüzden bekleyiş içerisindesiniz. Hani nabza göre şerbet vermek dediğimiz şey var ya, aynen o şekilde sevgili Yay burcu birilerine karşı nabza göre şerbet verebilirsiniz diyor burada. Çünkü inişli çıkışlı şeyler biraz böyle problemli olduğu için siz de ona göre davranışlar sergileyeceksiniz. Bir köprü var, bildiğiniz arabaların o girdiği o köprüler var ya karayollarındaki.
İşte e, o köprü var ama köprünün içerisi simsiyah. Yani burada e, hani bazı konularda adım atmakta zorlanıyor olabilirsiniz. Endişe de ediyor olabilirsiniz. Atmamanız daha hayırlı gibi görünecek belli ki. Bazı konularda belki de geri dönüşler sergilediniz. Bu bana hani iyi gelmedi. Bu yolu pek e, iyi bulmadım ya da bu fikir bana iyi gelmedi ya da bu insan bana iyi gelmedi dediğiniz bir noktada doğru karar verdiğinizi gösteriyor. Burada gerçekten iyi ve hayırlı bir kişi değil gibi görünüyor. Bir de çifte kumrular gibi bık bık sohbet edeceğiniz çok güzel bir ilişki var sevgili dostum. Bu da güzel, birbirinizle bir şeyler paylaşabilecek, sohbet edebileceğiniz, gerçekten canı gönülden kalp kalbe karşı olarak güzel bir şekilde sohbet edeceğiniz bir ilişkinin olacağını bizlere temsil ediyor. Yay burcu burada gerçekten ok çıkmış, aynı yay burcunun simgesi gibi. Hedeflerine inşallah ulaşacaksın. Ok ve yayı iyice germişsin ve artık hedefini vurmakta e, hazır ve nazır bir şekilde olacaksın. Her bir başarın on ikiden vurulacak gibi güzel görünüyor sevgili yaylar. Şimdi bir de tabağıma bakmak istiyorum. Bakalım tabağımızda neler çıkacak. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Ben de emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Ayrıca Facebook, Instagram ve WhatsApp gibi platformlarından da beni paylaşabilirsiniz. Sesimi duyurabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yazıyorsunuz abla sesin çok güzel, sesini dinleyerek uyuyoruz. Ee, arabada e, giderken seni dinliyorum ya da işte e, hani uyurken kulaklığı takıyorum, sesini dinleyerek ferahlatıcı, rahatlatıcı sesini dinliyorum diye çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bu e, övgüleriniz beni gerçekten çok mutlu ediyor. Mutlu ettiği yerde de utanıyorum. Ee, sağ olun, var olun demek istiyorum sizlere. O yüzden şimdiden teşekkür ediyorum bana destekleriniz için. Var olun inşallah. Ee, selamlarımı gönderiyorum. Hepinizi kucaktan, e, cani gönülden sarılıyorum diyelim. Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar başlayalım bakalım tabağımızı anlatmaya. Bir çöp poşeti düşünün. Çöpü böyle bildiğiniz topaklamış ve artık hat atmaya hazır bir şekilde görünüyorsunuz. Bakın burada gördünüz mü? Bir çöp poşetini eline almışsınız. Bazı insanların sesini keseceğiniz ve onlara artık bir çöp gözüyle bakacağınız gibi durumlar olabilir. Evet, herkesin hayatında illallah ettiği bazı durumlar vardır. Ve burada sevgili dostum sen de diyorsun ki ben artık illallah ettim. O yüzden olabildiğince sizi artık çöp yerine koydum ve artık kapının önüne koyuyorum. Çünkü e, hayatımda olmaz dediğim her bir şeyde kötü sonuçları oldurdunuz ve hayatıma olumsuz etki ettiniz. Ben de sizi artık bir çöp gibi kenara atıyorum diyebilirsiniz.
Üç tane taşın kafa üzerinde var olması ve havalı bir şekilde durması e, sevgili dostlarım bize şunu gösterir. Artık e, kafanızda düşündüğünüz üç tane fikrin uçup gideceğini, size sıkıntı yaratan ya da e, size iyi gelmeyen o üç fikir kafanızdan uçup gidecek arkadaşım. Ve şöyle bir baktığımda bir mısır var. Hani nasıl desem, hani mısır yeşerir de o yaprakları falan var ya, aklınıza getirdiyseniz eğer, aynı o şekilde görünmüş sevgili dostlarım. Mısır demek aslına bakarsanız bereket demektir. Demek ki burada ektiğinizi biçeceğiniz bir şey var. Mısır e, çok çok önemlidir, faydalıdır. Yani sapıyla e, hayvanları beslersin, e, kendisini yersin, bir şeyler yaparsın. O yüzden bereketli bir e, bitkidir. Sizin de hane içerisinde bereketleneceğiniz bir durumun olacağını burada gösteriyor sevgili dostum. Ve burada bir iki tane böyle solucan var. Solucan demek güzeldir. Yani toprağınız hava alacak. Yani ferahlayacağınız, rahat olacağınız bir durum. E, ferahlayacaksınız. E, sıkıntı yaşadığınız şeylerde bir rahatlık olacak. Bakar mısınız? Fincanınızda hep böyle hani sıkıntılarınızın uçup gideceğinden bahsediyor. Ne kadar güzeldir, görüyor musunuz? İnşallah hiçbir zaman sıkıntı olmasın diyelim sizlere. Bir yenilik var. Ekosisteme nasıl katkı sağlıyor solucanlar? İşte sizin hayatınıza da bazı insanlar e, gerçekten katkı sağlayacak. Çünkü bazı insanların yardımı sanki sizin toprağınızı havalandırmış kadar köklerinizi yenileyebilecek potansiyele geçecek diyor burada. Demek ki belki dostlarınız, aile bireyleriniz, eşiniz, çoluğunuz, çocuğunuz size öyle bir yardımcı olacak ki diyeceksiniz ki sanki köklerimden yeniden doğmuş gibi oldum diyeceksiniz. Şimdi bir de kartlarımıza bakmak istiyorum sizin için. Bakalım kartlar bizlere neyi sunacak sevgili yaylar. Lütfen sizler tekrardan niyetlenebilir. Niyetinizi söyleyebilirsiniz. Niyetiniz niyetim olsun, niyetiniz güzel olsun diyelim. Kahvemi içerken her zaman her burç için ayrı ayrı niyetleniyorum. Ee, sevgili dostlarım, inşallah güzellikler olsun diyelim hayatınızda. Şöyle açalım bakalım. Bazı konularda çok kararsızsın, yalnız kalmaya ihtiyacın var diyebilirsin sevgili yay burcu. Odaklanma problemin var. Ee, ne yana odaklansam odağımı bozan şeyler var diyebilirsin ama merak etme. Mutluluk kapını çalacak diyor. Senin de kapını çalacak. Çünkü yaptığın iyilikler e, öyle karşına gelecek ki aynı zamanda sen hem iyilik yapacaksın hem de yardım alacaksın. Ve bazı şeylerde lütfen inadını bırakman lazım. Evet, kaygılısın, farkındayım ama inadı bırakırsan kaygını da belki bu konuda e, dindirirsin diye düşünüyorum. Atacağın her adımda kararsızsın. Olayların sonucu hep kötü düşünüyorsun ama olaylara her zaman kötü anlam yüklersen Oluşabilecek iyi sonuçlardan uzaklaşmış olursun. Her zaman ne diyoruz? İyi şeyleri yad edelim ki güzel şeyler hayatımıza gelsin. O karma hayatımıza güzellikleri sokmaya ne, deme, ne, ne dersiniz sevgili dostlarım? Güzel olmaz mı? Hemen bugün bu saatten sonra hayatımıza güzel olacak şeyler için güzel dualar edelim bakalım. Ve sevgili dostum, kendini çok yalnız hissediyorsun. Yaşadığın olaylar seni biliyorum epeyce yormuş. Artık yalnızlığın sana daha iyi geleceğini hissedeceksin. Yalnızlar, bakın zirveler yalnızlar içindir diye boşuna dememişler. Tabii ki yanımızda, yöremizde birileri olacak ama bazen yalnız kararlar verebileceğimiz durumlar da elbette ki olabilir diyor ve yalnızlık sana belki de iyi gelecektir. Belki de kendini medite etmen için güzel bir olanaktır diyebiliriz. Ve bu aralar çok dalgınsın ve yapmak istediklerine bir türlü odaklanamıyor olabilirsin. Odak problemi yaşıyorum, sıkıntı yaşıyorum, nereye odaklansam bilemiyorum diyebilirsin. Ve burada sevgili dostum, kafanın içi çok dolu fakat bu e, moddan çıkıp yapacaklarına odaklanman lazım. İkilemler başka e, şeyler için. O yüzden sen ikilim, ikilemde kalmaman gerekiyor sevgili Yay burcu. Olabildiğince hayatına e, net kararlarla ilerlemen lazım. Net kararlar aldın, sonrasında ne olacak diyelim bakalım. Yüzünü güldürecek haberler alacaksın. Kötü olayların üstüne alacağın bu güzel haberler inşallah seni çok çok mutlu edecek sevgili yaylar. Evet, her olayı iyi yaklaşımla yaklaşmayı ya da iyi yaklaşımlar sergilemeyi artık bırakman lazım. Çünkü bazı olaylar sandığın kadar iyi olmayabilir ya da insanlar iyi olmayabilir ve bunu fark ettiğinde çok üzülebilirsin. Bir şeylere kendini çok fazla bağlama sevgili Yay burcu. Yaşadığın olaylarda güvendiğin insanlardan yardım almalısın. Tek başına bilinçsiz hareket etmek bazen başarısız sonuçlar sergileyebilir. O yüzden güvendiğin insanlardan yardım alman belki de e, çoğu şeyi daha iyi bir şekilde kaldırmana vesile olabilir sevgili yaylar. Olaylara tek taraflı bakmamalısın. Kendi fikirlerinin doğru olduğuna kendini inandırma. İnadını kırarak sana fikrini sunan kişilerin düşüncelerine de değer vermen lazım. Çünkü birileri eğer sana bir fikir sunuyorsa kötü de olsa iyi de olsa bir tart ölç bakalım sevgili dostum. Çünkü yapacağın şeyler belki de orada gizlidir. Son zamanlarda oldukça endişeli ve kaygılısın. Duygusal hislerin eskiden yaşadığın olumsuzlukları tekrar yaşamandan korkuyor olabilir. O yüzden bazı şeyler senin için tekrar yaşanmaması adına o yüzden bir şeyleri bırakman lazım. Özellikle özellikle e, aynı şeyleri yad ederek, tekrar ederek e, hayatına E, devamlı e, ne derler aynı şeyleri almaman gerekiyor. O yüzden e, bırakalım, sürekli aynı şeyleri söylemek aynı şeyleri yaşamamıza sebebiyet verebilir. Şimdi bakalım işaret kartımızı sizin için seçiyorum. Bakalım gelecek işin için işaretiniz nedir? Sıfır rakamı çıkmış. Sıfır başlangıçta bitişi de temsil eder. Aynı zamanda hayat enerjisini de temsil eder. Hayatın başlangıcı ve bir bitişi vardır sevgili dostum. Başladığın yere tekrar dönebilirsin ya da başladığın işi bitirebilirsin. Bu sana kalmış bir şey. Ve seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güvenmen lazım. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. Kafanda planladığın, kurguladığın ya da ya bu olmaz, bu kafama yatmıyor ya da işte e, bu durum nedir, incığına cıncığına bir bakmamız lazım dediğiniz anda diyor ki bazı şeyleri serbest bırakman lazım. Çünkü serbest bırakmadığın takdirde o şey senin kafanı iyice kurcalar ve kurcaladığı yerde belki de paranoya olmaya başlarsın. O yüzden lütfen bu durumları bırak bakalım. Daha iyi şeyler gelecektir hayatınıza. Önemli olan güzellikleri çağırmaktır. Evet sevgili yaylar, yükselen yaylar, ay ve güneş burcu yay olan dostlarım, bugün bugün sizin için bir açılım yapmış oldum. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi e, çok çok öpüyorum. Şöyle canı gönülden sizlere bir şeyler anlatmaya çalışıyorum ve enerjilerimi, güzel enerjilerimi sizlere aktarmaya çalışıyorum. Sizler de e, bana destek olursanız çok çok memnun olurum. Lütfen kusura bakmayın arkadaşlar, uzunca vaktinizi aldım. Teşekkürlerimi sunuyorum sizlere. Sabır ve güzellikleri e, bana bahşettiniz. İnşallah ben de sizlere güzellikleri yansıtmışımdır. Evet sevgili dostlarım, yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede ne zaman tabii ki Fal Hanem'de her hafta olduğu için görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.